bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun ilgili maddeleri gereğince aşağıda yer alan soruların yazılı olarak tarafıma bilgi verilmesini arz ederim. Kale Mahallesi yıkımı esnasında çıkan tarihi eser özelliği taşıyan nesnelerin listesini ve hangi kurum kişilere teslim edildiğinin tarafıma liste halinde verilmesi. iki. Sosyal medyada bulunan resim ve videolardan yola çıkarak Kale Mahallesi yıkımı esnasında çıkan taşların önceki dönem Başkan Yardımcısı Mikail Aksungur'un bahçesine gitmiş midir? Orada kullanılmış mıdır? Şu anki Destek Hizmetleri Müdürü Mustafa Kanal'ın bahçesine gitmiş midir ve kullanılmış mıdır? Sosyal mecralarda geçen bu ithamlarla ilgili araştırma yapıldı mı? İlgili personellere soruşturmalar açıldı mı? Tarihi eser ile ilgili olarak T C K yüz kırk iki ve iki bin sekiz yüz altmış üç Taksim altmış sekiz uyarında çok ağır cezaları vardır. Tarafına kamuoyu ile paylaşmak üzere gerekli bildirimlerin yapılmasını arz ederim.
Teşekkür ederiz. Başka söz almak isteyen meclis üyesi arkadaşlar.
Başkanım izniniz olursa benim bir tane daha vardı. Ee, onu da hemen okuyayım eğer müsaade ederseniz.
Buyurun.
Aşağıda belirtilen soruların cevaplarının yazılı olarak tarafıma verilmesini talep ederim. Yeni yapılan otuz metrelik yolun orada on sekiz uygulaması yapıldı mı? D O P düzenleme ortaklık payı oranı nedir? Herkese eşit uygulandı mı? Burayla alakalı şikayet ve hukuki süreç var mıdır? Niğde mücavir sınırları içerisinde toplulaştırma yapıldı mı? Bununla alakalı şikayetler nelerdir? Yukarıda belirtilen soruların cevaplarının yazılı olarak tarafıma verilmesini arz ederim. Teşekkür ederim başkanım.
Biz teşekkür ederiz.